El keyyüsü men dâne nefsehu, nefsini dünyadayken hesaba çeken kimsedir. Ahirette çünkü hesaba çekmek yok. Orada hesaba çekilmek var. Burada kendimizi hesaba çektik çektik. Çünkü cennete giden kişi Mesut abi, cennete giden kişi diyecek ki ya biz dünyada nasıl yaşamışız? Bu kadar güzellikler var. Yani dünyada nasıl yaşamışız? Zindan gibi bir yermiş orası. Tuvalete gitmek yok. Terlemek yok. Kötü bir şekilde terlemeyeceğiz. Hastalanmak yok, üzülmek yok, ağlamak yok. Aklımıza gelen bütün kötü eylemlerin hiçbiri ahirette yok. Trafik kazası yok, bir şey yok. İstediğin anında önüne gelecek. Öyle mübarek, öyle güzel bir ortam. Allah'ın salih kullarına ikramıdır cennet. Allah'ım cennete girebilmeyi nasip eylesin inşallah bizlere. Cennete giren kişi diyecek ki ahirette ben dünyada nasıl yaşamışım ya. Cehenneme de giden kişi de diyecek ki ya Rabbi beni geri gönder dünyaya. O da dünyayı arayacak. Allah'ım ya Rabbi ne acayip imtihan. O da dünyaya geri gönder ya Rabbi diyecek. İman edeyim, salih ameller işleyeyim. Allah bir daha senin için dünyayı tekrar şey yapacak da herkesi dünyaya gönderecek de sen amel edeceksin de geçti bol pazarı sür eşeğini de. Mevlam buradayken kıymet bilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Ve amile lima ba'del mevt ve öldükten sonra ki ahiret hayatı için amel eden kimsedir. Allah-u Teala Hazretlerinin rızasını arayan, ibadetlerle arayan kimsedir. Vel acizu, aciz kimse ise, aciz, kendine bile hayır yok yani, bırak başkasına hayır olmayı. Aciz kimse ise men etba'a nefsehu hevaha, nefsinin hevalarına tabi olmuş kimsedir. Allah-u Teala Hazretlerinin ayetlerine, peygamberin hadislerine tabi olmuyor. Ne yapıyor? Hevasına, nefsine tabi oluyor.